Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ozkan Arici. Bu videoda sizlere kendi web sitenizi ücretsiz olarak nasıl oluşturabileceğinizi görelim. Evet, yanlış duymadınız. Tamamen ücretsiz, yani 0 TL ile kendi web sitenizi nasıl oluşturabilirsiniz? Web sitenizi nasıl açabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Bunun için Google'ın kendi hizmetlerinden olan Blogger'ı kullanabilirsiniz. Google'a Blogger yazdığınızda zaten Google'ın kendi hizmeti hemen karşınıza çıkıyor. Buradan blogu kolayca oluşturabilirsiniz. Ayrıca WordPress'in kendi web site oluşturma hizmeti var. Burada ilk sıradaki WordPress.com bölümüne girdiğinizde sitenizi kurmaya başlayın bölümü çıkıyor. Dilerseniz buradaki adresten de kolayca web sitenizi oluşturabilirsiniz. Biz Blogger'dan devam edeceğiz. Blogunuzu oluşturun bölümünden tıklayalım. Buradan bir tane hesap seçmemizi istiyor. Ben bu hesabımla giriş yapmayı tercih ediyorum. Buradan blogunuz için bir ad seçin diyor. Örneğin ne seçelim? Özkan'ın blogu diye başlıyorum. Devam ediyorum. Buraya da ne yazalım? ozkanarici.blogspot.com şeklinde bir URL adresi karşımıza çıkıyor. Siz dilerseniz kendi adınızı yazabilirsiniz veya oluşturmak istediğiniz sitenin adresini yazabilirsiniz. Örneğin teknoloji sitesi ise teknooskan.com, özür dilerim, teknooskan.blogspot.com. Burada Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin arkadaşlar. Ben tekrardan buradan yazayım. Şu şekilde yapsam kullanabilirim. Ancak rakam da kullanmanızı çok önermiyorum. Normal herhangi bir adres burada olabilir. Tekrardan bir tane daha i koyalım. Daha sonra sonraki adım diyorum. Görünen ad ne olsun? Ozkan Arici olsun arkadaşlar. Buradan da son diyerek ücretsiz web site açma işlemini kolay bir şekilde tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi burada karşımıza bir uyarı metni çıktı. Bu metni dilerseniz buradan kapatabilirsiniz. Dilerseniz buradan yeni yayın oluştur diyerek yeni bir tane içerik yazısı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Buradan çeşitli kategoriler var. İstatistikler bölümünden web sitenizle ilgili istatistikleri görebilirsiniz. Yorumlar bölümünden yorumları görebilirsiniz arkadaşlar. Yapılan kazançlar bölümünden de web sitenize AdSense hesabı bağlayabilirsiniz. Bu sayede gelir elde edebilirsiniz. Ancak bunun için zaman ve belli bir trafik gerekiyor. Bilginiz olsun. Daha sonra sayfalar bölümünden yeni sayfalar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Düzen bölümünden de Temanızla ilgili çeşitli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Buradan tema bölümünden de seçmek istediğiniz temayı seçerek sitenizin bu şekilde görünmesini ayarlayabilirsiniz. Örneğin şu temayı seçelim. Daha sonra uygula diyerek sitemize uyguluyoruz. Blogu görüntüle dediğinizde sitenizi görüntülemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yayın yok diyor şu anda. Ayarlar bölümünden de sitenizle ilgili çeşitli ayarları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü ayar bulunmakta. Derseniz buradan bir tane örnek bir yazı yayınlayalım. Örnek tanıtım yazısı diyorum. Buraya da Özkan Arıcı'nın kişisel web sitesi örnek tanıtım yazısı şeklinde örnek bir şey yazıyorum. Dilerseniz buradan resimler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarınızdan yükleyerek veya çeşitli URL adreslerinden resimler yükleyebilirsiniz. Başka bunun dışında çeşitli ikonlar bulunmakta arkadaşlar. İkonlar ekleyebilirsiniz. Video ekleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan veya bilgisayarınız üzerinden veya yazdığınız yazıyla ilgili çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi yazı tipini değiştirebilirsiniz. Kalınlaştırabilir, italik yapar veya altını çizik bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan da yazının rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Arka plan rengini. Çeşitli bir sürü ayar var arkadaşlar. Buradan etiket girebilirsiniz yazınıza. Kalıcı bağlantıları düzenleyebilirsiniz. Konum ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer seçeneklerden de yorumları açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde kendi web sitenizi çok kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha sonra ön izle dediğinizde yazının nasıl göründüğünü çok kolay bir şekilde ön izleyebilirsiniz buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kafanıza takılan tüm soru ve sorunları bana yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.